Kap oğlum. Kap. Paşa kap. Kap. Faydalı ettik be. <laughs> Aport. Getir oğlum. Gel gel. Aport. Burada. Aport. Aport. Getir. Paşa. Burada. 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 Getir oğlum. Getir. Paşa.
Getir oğlum. Getir. Gel aslanım. Gel. Gel bakayım. Gel oğlum. Gel. Aferin benim oğluma. Getir. Getir. <laughs> Aferin benim paşama. Aferin. Aferin benim oğluma. Ver bakalım. Ver bakalım. <laughs> Hadi bırak bakalım. Bırak. Ver bana. Aferin benim oğlum. Aferin. Tamam. Tamam aslanım.